Hatay deyince gastronomi, gastronomi deyince künefe. Geleneksel künefemizin şerbetini birazdan tüm belediye başkanlarımızla beraber, milletvekillerimizle beraber dökeceğiz.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz bu organizasyonumuza hoş geldiniz. Siz de biliyorsunuz ki Hatay, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne en son emanet ettiği vatan toprağı. Yani buradaki şu anda İstanbul'daki belediye başkanlarımız da biliyor ki biz Türkiye Cumhuriyeti'ne emanet edilmiş son coğrafyanın son insanlarıyız. Biraz önce Antakya Belediye Başkanım da dedi ki Antakya olmazsa Hatay olmaz. Tabii ki Antakya olmazsa Hatay olmaz. Antakya'da gerçekten ilklerin ve enlerin şehri. Burada saymaya kalksam en az yarım saat sürer. Ama diğer ilçelerimiz de gerçekten birbirinden değerli. Yayla görmek isteyen Hatay'a gelecek. Denize girmek isteyen Hatay'a gelecek. Kaplıca sularından faydalanmak isteyen Hatay'a gelecek. Ve yemeklerini yemek isteyen insanlar Hatay'a gelecek. Kısaca siz her şeyi biliyorsunuz ve Hatay'a gelmek için sebep çok. Burada sadece demolar var. Bu demolardan İstanbul'daki insanlarımız tatsın. Biz onları Hatay'a bekliyoruz. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Buraya da tüm İstanbullu insanlarımızın gelip Hatay'ın damak zevkini tatmasını temenni ediyorum. Tekrardan hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Hepinize selamlar, saygılar sunuyorum.
Şimdi belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, vali yardımcımızla beraber künefemizi şerbetini döküyoruz.
Evet, 4 gün boyunca devam edecek Hatay Günleri. Dolayısıyla sadece Hataylıları ağırlamak değil amacımız. Bu etkinlik karşılığını buluyor olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Kurdelemiz kesildi.